Ses deneme. <laughs> Çalışıyor galiba. Merhaba arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, bu arada bu mikrofon işi benim çok hoşuma gittiği için böyle konuşacağım. Bugün New York'taki son günümüz. Yani aslında son günümüz değil. Ee, aslında şöyle, tatilimiz başlayacak işte kaç? Şu anda yirmi biri olacak yarın. Yani şu anda yirmisi. Türkiye'ye gideceğim. on dört Temmuz'da geri geleceğim Amerika'ya. Ama işte elli gün falan bir tatilim olacak yani. elli gün falan buradayım. Yani Türkiye'deyim, burada değil. Giderken de dedim ki bir havaalanı vlogu neden çekmeyeyim? Çünkü şöyle, aslında sadece havaalanına gitmeyeceğim. Ee, çok farklı planlarımız var. Ses geldi. Sesler beni çok geriyor şu an çünkü tek kalıyorum. Bütün arkadaşlarım, e, hepsi gittiler. O yüzden şu an odada tekim. Kimse yok neredeyse kampüste çünkü hani sınavlar, finaller, her şey bittiği için herkes gitti. O yüzden çok korkunç şu an. Öyle. O yüzden, e, ben neden bu kadar konuları dağıtıyorum? Benim gerçekten dikkat dağınıklığım var galiba. Hiçbir şey toparlayamıyorum. Mikrofon deneme videosu bu kadardı. E, şu anda New York saatiyle saat burada gece on falan. E, bütün her şeyimi topladım. O da görüyorsunuz bomboş kaldı zaten. E, ve sabah da sabah altıda direkt havaalanına gideceğiz. Hmm. Şöyle göstereyim odayı. Her şeyimi toparladım yani. Benim de burada. Odaya dair özleyeceğim, en özleyeceğim şey şu. Çünkü bunu ben kendim yaptım. Bakın buraya da fotoğrafımızı koymuştum. O zaman yatalım, kalkalım, uyanınca görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda inşallah bu çalışıyordur, bir deneme videosu. Sosyal anksiyetem tuttu gerçekten. Şöyle, ben sabah odadan çıktım, havaalanına geldim. AirPods'larımın kutusunu bir açtım. All over.
And all the way. Okay. Okay, thank you. Neyse, sabah AirPods kutumu bir açtım. İçinde AirPods'larım yok. Nereye koydum Allah bilir. Nerede bıraktım Allah bilir. Yoktu yani. Ve hani bunun da tam havalı, yani uçacağım günden önce olması da çok güzel oldu. Çünkü hiç kaybetmem yani. Kaybetmedim şu güne kadar da. Gideceğim gün oldu. Biliyor ki evren ben havaalanı, yani havaalanı değil de direkt uçakta yani müzik dinlemeden gidemem. Kim gidebilir bu arada yani? Müzik dinlemeden gidilir mi? Neyse, herhalde bu yüzden dedi ki AirPods'larını alayım. Sabah bir baktım yok. Ee, şimdi o yüzden bir kulaklık hiç kulaklıktan iyidir diye düşünüyorum. E şimdi otuz dolar vereceğim. Zaten bagaja da verdim. Yine sınırımı aşmışım, bagaj sınırımı. Hani nasıl yapıyorum bilmiyorum. Yaklaşık otuz kilo olacaktı az kalsın valizim. Ne koyduysam içine, hani sanki evime gidiyorum. Gören de hiçbir, hiçbir şeyimin olmadığı bir yere gidiyorum sanacak. Bunu alacağım gibi duruyor. Ben, kulaklığım ve patates çipsim gidiyoruz.
Jet lag olacağım. Başka ne yapacağım? Herhalde bir tane daha animasyon bitiririm zaten. Neyse, görürsünüz zaten. Üç tane animasyon bitirdim ve hala hala zaman geçmiyor. Bir, bayağı bir saattir uyuyorum. Onu saymıyorum bile.
Çünkü uçakta uyudum yani.
Have you been to Russia before?
No.
Or you would like to? You plan on?
No, no, I have never been there. Şu anda Katar'a gelmiş bulunuyorum. <laughs> Ee, yani gerçekten öncelikle bir genel bakış olarak şunu söylemek istiyorum. Yani gerçekten hayatıma geldiğim en güzel havalimanı. Şimdi size biraz havalimanı turu yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten havalimanı gibi değil yani, abartıyorum gibi geliyor ama kısa bir turla başlayalım. Burası kapıların olduğu yere gidiyor. Tabii şuradaki amcalara bakmayın ama bu evler çok tatlı. Burada az önce böyle kızlar falan da oturuyordu.
Böyle yeşillik bir alan. Böyle oturma yerleri var. Her yer yeşil. Ve böyle bayağı güzel oturma yerleri yapmışlar. Zaten cam tavan bir de. Ee, burası da o yeşil yerin başlangıç başladığı kısım. Ee, üst katta yemek yerleri ve alışveriş yerleri var. Bayağı alışveriş merkezi gibi bir şey yapmışlar ama bu bekleme yerleri falan benim çok hoşuma gitti özellikle. Çünkü e, normal havalimanlarının hepsinde bekleyecek çok yer olmuyor. Burada var. O yüzden güzel bayağı. Evet, görüyorsunuz. Burası işte gate'lere giden taraf. Yukarıya çıkarsak e, mağazalar ve yemek yerleri var. Yani klasik aslında bakıldığında. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Bu az önce şu yeşil alan, az önce içinden geldiğimiz kısım. Burada böyle su var. Burası da böyle alışveriş kısmı.
Arkadaşlar burada mikrofonsal problemler yaşamışım. Yani asla hiçbir dediğim gözükmemiş ve ne dediğimi de hatırlamıyorum. Yani çok konuşmuşum. Neyse, burada Oreo şeysini gördüm. İlk defa kafe böyle bir şey çok tatlı, hoşuma gitti. O yüzden çekmek istedim. Burada yine bir şeyler diyorum ama hani gerçekten hatırlamıyorum o an ne konuştuğumu ve sonradan fark ettim yani sesimin olmadığını. Neyse, herhalde çok önemli bir şey demiyorumdur. Burada havaalanının içinde tren vardı ve ben de trene bindim çıkışa gitmek için. E, hatta arkadaş edindim. <laughs> Çok tatlı insanlarla tanıştım.
Hello.
Burada hala ses yok. Yani mikrofonum neye göre karar vermiş sesimin olmamasını ben anlamadım.
Hala bu arada şeyin içerisindeyim, airport'un içerisindeyim. Araba var. Ee, ve hani trene falan bindim, yürüyorum, hala bitmiyor. Hani ne kadar büyük bu airport anlamadım. Ve aşırı tatlı kocaman bir ayıcık var. Ayıcık mı artık neyse ama kocaman ve çok tatlı o yüzden. Bir turistim şu an. Arkadaşlar şu an, ay, şu an gerçekten geberiyorum sıcaktan. Hayatımda yaptığım en yanlış seçim bu muydu diye düşünüyorum. Şu an o kadar sıcak ki hava, size anlatamam. kırk dereceden fazla galiba. Ve hani şey, şu an güneşin altında yürümekten başka hiçbir şansım da yok. Ve hani böyle rüzgar esiyor şu an mesela ama hayatımda hiç bu kadar sıcak esen bir rüzgar görmemiştim. Çok garip gerçekten. Neyse, hiçbir şey görmüyorum, ne çektiğimi de bilmiyorum ama şu anda böyle bir Doha turu yapıyoruz sizlerle beraber. Etraf çok güzel bu arada. Çok aşırı tatlı. Bakın. Şuradan çekeceğim. Çok sıcak.
Burası sahile. Şu anda böyle bir yere geldim.
Ve burada mikrofonumun sesi tekrar gidiyor. Yani böyle bir milyon tane parçayı sildim bu arada çünkü konuştuğum anlaşılmıyor ne dediğim. Ee, büyük ihtimalle şarjı falan bitiyordu o yüzden. Neyse, burada etrafı falan tanıtıyorum galiba. Bu arada ben Katara'ya geldim. Ee, Katara diye bir alan, yani bu alanın ismi oymuş. Bilmiyorum. Bana da işte pasaportumu kontrol eden oralı bir tane kadın vardı. Ben de ona sordum nereleri gezip görmeliyim diye. Burayı önerdi, yakın diye hem de. Ee, böyle güzel yapıtlı evler var yani. Bence çok ayrı bir, e, havası vardı. Ama hani ben şeyi merak ediyordum, hani etrafta niye hiç kimse yok yani gerçekten kimse yoktu. Ee, bir tek işte bu kafedeki falan çalışan insanlar vardı. Başka kimse yoktu. Sonra düşündüm taşındım ve dedim ki bu saatte buraya kim gelsin? Çünkü bu sıcakta gün içinde gerçekten bence çıkmak akıl işi değil yani. Herhalde insanlar akşam dışarı çıkıyor orada. Çünkü gerçekten hani bir tane ben vardım. Bir tane de bir iki üç turist daha vardı, o kadar. Çünkü gerçekten çok sıcaktı. Hani çöl yani resmen. Zaten burada da görüyorsunuz. Bayağı çöle geldim ve hani hayatımda gördüğüm en sıcak yer falandı. Öyle söyleyeyim size. Hani dakika başı eriyecek gibi hissediyordum. Sonra işte ben de böyle bir tane dondurmacı buldum. Dedim ki bu sıcakta dondurma iyi gider. Dondurma yiyeyim. Sonra dondurma satan adam çok tatlıydı. Bana işte ne çektiğimi sordu. Ben de işte vlog dedim. Sonra işte benim vlogger olduğumu falan öğrenince işte dedi ki bizi paylaşır mısın? Ben de dedim ki tabii ki. Sonra işte siz de eğer Katara'ya yarın bir gün yolunuz düşerse buraya gidin. Dondurmaları çok güzeldi bu arada gerçekten, şakasız ve soğuk soğuk güzel geldi. İçerisi klimalıydı. Biraz içeride <laughs> oturdum o yüzden. Ee, ve çok tatlış pembe bir şey var. Burada yine konuşuyorum. Yine sesim yok ama. O yüzden hızlı çekimi aldım. Beni yerken izleyin. Ee, böyle birazcık deniz manzaralı dondurma yedim. Sonra burada denize dedim sahile kadar yürüyeyim belki eser. Sonra adam beni durdurdu. Sonra mikrofonum tekrar çalıştı bu arada burada.
Uh, what is it exactly for what? Like for what?
For entrance. For entrance to the beach, entry fee, access for the access.
For the access everywhere. I I just wanna like walk around and see the view. I don't wanna do anything else.
Yeah, you have to pay for the entrance access to the beach. If you want to go inside, you have to pay.
Adam bana yani sadece denize ulaşabilmem için para ödemem gerektiğini söyledi ve hani ne kadar olduğunu bile sormadım çünkü çok saçma yani. Bir dolar bile ödeyecek olsam sadece denize yürümek için neden bir dolar ödeyeyim? Burada denize bakarken iki şey arasında kalıyorum. Kendimi bu denize atmak veya klimalı bir yere geçmek.
Ee, şu anda taksideyim ve hani taksideki çocuğun yemin ederim İngilizcesi beni hayatımda hiç bu kadar zorlanmamıştım İngilizce konuşurken. Yani gerçekten benim İngilizcem de iyi değil ama hani böyle bir İngilizce olamaz yani. Gerçekten hani anlaşamadık yani. Airport diyorum, onu bile zor anladı yani. Neyse, sizi güzel manzaradan mahrum bırakmayayım.
Niye yamuk ya? Ben üstüne oturdum galiba. Böyle oldu sonra. Düzeltmek lazım. Tekrardan havaalanındayız. Bu tarafa gidiyoruz. Thank you. Evet. Tabii kameraya bakmaktan önüme bakmadığım için insanlar birazcık şey diyor. Yani bu taraftan hanımefendi falan ama neyse devam yani. Kapımı bulduk. Rahat olabiliriz. Kapım burası.
Burada uçuş saatime daha zaman olduğu için birazcık oturuyorum. Bir şeyler falan izliyorum. Böyle çok güzel yeşillik bekleme alanı yapmışlar havaalanında. Bence her yerde olmalı. Çok güzeldi. Final notlarımı falan kontrol edeyim dedim. Çünkü hala öğrenemedim sınav sonuçlarımı.
Şu anda kapısında film dizi izliyorum.
Ve tabii ki son durağımız Türkiye. Orada görüşürüz.